Değerli komisyon üyeleri, değerli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. RATEM, Radyo Televizyon Yayıncılar Birliği, 75 il 125 ilçede yayın yapan radyo televizyonların üyesi olduğu bir meslek birliğidir. İdari ve mali açıdan Kültür Bakanlığı denetimine tabidir. Yıllardan beri sizlere birer dosyalar takdim ettik. 2010 yılından başlayarak basın ilan kurumundan gazetelerin yararlandığı resmi ilan haklarının radyo ve televizyonlara da verilmesiyle alakalı birçok talebimiz oldu ve size verdiğimiz dosyalarda hangi yıllarda hangi taleplerimiz olduğuyla RATEM'in faaliyetlerini de tanıtan dosyalarımız mevcut. Nacizane Sayın Başkanımızdan da izin alarak bu komisyon daha sonra toplanacak Adalet Komisyonu'nda aklınızdan çıkmamak için nostaljik radyolarımız var, RATEM Radyosu. Sizden istirhamımız, ricamız gerçekten zor şartlarda yayınlarına devam etmeye çalışan radyo televizyon kuruluşlarımızın özellikle yerel bölgesel bu desteğe, resmi ilanlara ihtiyacı var. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı düşünerek bu kanun maddesine mefkuteler, internet haber siteleri, radyo ve televizyonların da eklenmesini, yani medya hizmet sağlayıcı da denebilir. RTÜK kanununda öyle diyor. Bu konuda bizi anlayışla karşılayacağınızı düşünerek hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Biraz kısa oldu. Fazla anlatacak çok şeyim var ama kısaca kalmak istedim.
Çok güzel oldu Aydın Bey.
Sizi de bu gece saatinde rahatsız etmek istemedim.
Aydın Bey çok teşekkürler.
Hepinize güveniyoruz. İnşallah mutlu haberi 700 üyemiz bekliyor. Bunların içerisinde ulusal, yerel, bölgesel radyo, televizyon kuruluşları var.
Bir sorumuz olabilir mi?
Maliyetlerimiz inanılmaz arttı.
Soru sorabiliyor muyuz? Ne söylesin?
Gündeme getiren
Bir saniye Aydın Bey, Bu çok önemli bir mesele bu.
Söyledi işte onu söyledi. Kapandı.
Basın İlan Kurumu'ndan sizler de reklam almak istiyorsunuz.
evet. Resmi ilan.
Peki sizin gazetelerin şeyleri, internet sayfaları yok mu?
Herkesin yok. Şimdi internet sayfalarımız kanunen bütün radyo ve televizyonların, anonim şirketlerin olması gerektiği gibi RTÜK kanununa göre de hepimizin internet sayfaları mevcut.
Var yani.
Yayınlarımızı oradan da veriyoruz. RATEM'in bir faaliyeti olan Radyosfer, biz dijital yayıncılığa çok oldu geçeli zaten Sayın Başkanım. Üyemiz olan 700'e yakın radyonu ve televizyonları Radyosfer üzerinden dijital şekilde dünyanın her tarafından dinlenebiliyor.
Tamam başkanım, öyleyse ya burada bir mani yok sizin yani.
Var var başkanım, bir radyocu olarak söyleyeyim.
Yani
Düzenleme yapılmazsa hiçbir biçimde
tamam.
Evet, o radyo
yararlanabilmeleri mümkün değil.
Bunu bak hem Fethi Bey hem de
televizyonlar veyahut da medya hizmet sağlayıcı girmesi lazım.